Yalnızlık bir yaraysa hayatında insanın, ufuktaki gemiler okyanusa gömülür. Bugün aslında dündür ve hatta yarın, kötü bir şarkının nakaratı dökülür. Bir hilkat garibesinin kanayan dudağından. Her notada biraz daha yaralanır yürekler. Her dakika çaresizlik perdesi usul usul inerken, gelecekte insanı yaşayamadıkları bekler. Güneş çekildiğinde köşesine erken erken, haber gelmez oluverir o beklenen yarından. Sevilmeden geçen zaman hayattan fukaradır. Bütün renkler silinir, geri kalan karadır. Alper Şirvan.